Ne Zeus ne Perseus, asıl tanrı Phoveus.
Düşmanlar 5 saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Evet gençler.
Hepsini ez ve geç.
Abuk subuk bir karakter daha buldum.
Düşmanlarımın kalpleri yeminle
Şaka şaka, güzel bir şeye benziyor. Lan çekici kendinden büyük, kaldırıp vurmaya kalksan 3 yıl geçer gibi duruyor ama hadi bakalım sen bilirsin.
sıkılaştırır.
Vale ıskaladım vale. Hop. Kafana indiririm. Şuna bir tane daha indireyim. Oğlum bu normal atmıyor.
Pişmanlık duyar.
Ben anlamadım ki bunu.
Kadar yoldaşım olacak.
Bence de Balmont. Gel ilk önce biz buraları halledelim. Ondan sonra seninle yukarı çıkarız.
Olduğum sürece sınır asla düşmeyecek.
Evet güzel. Buraları da mı hallettin lan? Kırmış ağzını burnunu her şeyin. Manyak herif. Ne Zeus ne Perseus, asıl tanrı Phoveus. Theofanis Gekas vardı, hatırlayanlar için söyleyeyim. Onun şarkısıydı bu. Bildiniz mi?
Cezasıyım ben.
Gel ulan.
Yüzleş benimle.
Evet. Azıcık da saçmaladıktan sonra ilerleyelim.
Kuleniz yıkıldı.
One day I'm another, I wanna with you, I wanna with you, with you, with you, with you one day.
Kal.
Hop. Şunlara şöyle indiriverim çekici.
Değilim.
Çekici de her zaman kaldırmıyor. Gidiyor ayağıyla falan vuruyor.
Kuleniz saldırı altında.
Ha, Estes'le biz de burada. Yemin ediyorum hiçbir halt yiyemeyiz. İki tane birbirinden hantal adam.
Düşman kaplumbağayı katletti.
İşgalcilerin ayak bastıkları yeri mezarları yapacağım.
Toplan. Tamam.
Yüzleş benimle.
Yani
Kaçış yok. Karanlığın içinde deliliğin fısıltıları yankılanıyor.
Geri çekil.
hepimiz aynı adamlara vuralım, tamam mı?
Sınır kardeşlerimin kanıyla yıkandı. Sırf imparatorluğun
Evet. Her şeyi fazla fazla denemiş olduğumuz bu alanda.
Katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Aferin, vur. Vur yavrum, vur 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 vur. Acıma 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 acıma. Acırsan acınacak hale düşersin, hadi.
Koridorları temizle.
Ne Zeus ne Perseus. Oğlum 4. levelde ne açmadım lan ben? Gittim alan hasarına verdim. Ben de bir manyağım.
zincirlenmiş olmaktansa bu zincirleri
Bak ta nereden sıktı manyak herif.
Düşman katledildi.
Ne Zeus ne Perseus. Asıl tanrı Phoveus. Gel ulan.
çok geç.
Allah Allah.
Yüzleş benimle. Sonun geldi.
Allah ayıp.
Ecelinle yüzleş. Titriyor musun?
Düşman katledildi.
Yani şimdi onca adamın arasında gidip parşömenli herifi öldürdü dedi ya. Orada da bir gözümden düşmedi değil o. Bak ya ulan amma vurdum be.
Yürekle buraya gelirsin.
Üste gideyim bari.
Katledildi.
Fısıltılarına kulak asma.
Saldır.
İyi.
Takımın
Canım anı doldurduk.
Saldır. Tamam.
Evet.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Tamam.
Yüzleş benimle.
Düşman katledildi. Tamam. Teşekkürler.
Kaçış yok. Kaçış yok.
Saldır. Anlaşıldı. Kuleniz yıkıldı.
Yüzleş benimle. Kaçış yok.
Toplan. Anlaşıldı. Toplan. Seri katil.
Daha da sıkılaştırır.
Toplan! Anlaşıldı.
Yüzleş benimle.
Düşman katledildi.
Titriyor musun?
Ulti kullanıma hazır. Susamış. Toplan! Tamam.
Yüzleş benimle.
Durdurulamıyor.
Kimse beni sonum geldi.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Anlaşıldı. 2'de 2.
Yüzleş benimle.
Harika oyun.
Kaçmak için çok geç.
Koridorları temizle. Saldır! Tamam.
Elimde tuttuğum bu güçle bir daha kimse yurduma ayak basamayacak. İşgalcilerin ayak bastıkları yeri mezarlık
Takımın kaplumbağayı katletti. Anlaşıldı. Kadar.
Kaçış yok.
Düşman katledildi. Buraya kadar. Beni bekle. Düşman 2'de 2 attı. Anlaşıldı.
Ecelinle yüzleş.
Bir düşmanı katletti. Rakipsiz.
Kaçış yok. Kaçış yok.
Kuleniz saldırı altında. Saldır! Takım arkadaşın katledildi.
Tamam.
Seri katil.
Sonum geldi. Ne cüretle buraya gelirsin?
Düşman katledildi. Kuleniz yıkıldı. Saldır! Anlaşıldı.
Sadece zayıflar pişmanlık duyar.
Önce koridor. Buraya kadar.
Günahlarım mezara kadar yoldaşım olacak.
Vallahi bayağıdır da konuşmuyordum. İyi oldu. Çok odaklanmışım oyuna.
Gözüm üzerinde. Kaçış yok. Ecelinle yüzleş.
Düşman katledildi.
Sonum geldi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Güzel. Phoveus'u sevdim.
Seri katil. Saldır!
Zincirlerimle kemiklerini kıracağım.
Saldır! Anlaşıldı.
Bu da beni mi çekecekti göğe?
Takımın bir kule yıktı.
Güç her şeydir.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Buraya kadar.
Ben ayakta olduğum sürece sınır asla değil.
Saldır! Düşman 2'de 2 attı.
Ecelinle yüzleş.
Geri çekil. Anlaşıldı. Düşman 3'te 3 attı.
En sonunda öldük ya lan.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Tamam. Geri çekil. Tamam. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Toplan.
İşim bitmedi.
Tamam. Takımın bir kule yıktı.
Evet.
2'de 2. Saldır. İnfaz edildi. Tamam. Kuleniz yıkıldı.
Yani hantal mantal ama savaşta iş görüyor.
Düşman lordu katletti. Saldır. Tamam. Takımın bir kule yıktı.
Sınır kardeşlerimin kanıyla yıkandı.
Evet.
İmparatorluğun şanı.
Çok güzel.
Geri çekil. Bir düşmanı katletti. Düşman katledildi. 2'de 2.
Gayet iyi bir başlangıç yaptım herhalde. İyi öldürdüm orada.
Saldır. Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Saldırı altında.
Neyse bir tutukluk yaptık orada.
Düşman katledildi. Saldır. Rakip katledildi. Tamam.
Saldır! Anlaşıldı.
Kaçış yok. Karanlığın içinde deliliğin fısıltıları yankılanıyor.
Kuleniz saldırı altında katledildi.
Yani alabileceğimiz tüm levelleri almak önemli tabii ki.
Toplan! Üst kuleniz saldırı altında. Takım arkadaşın katledildi. Seri katil 2'de 2.
Evet.
Yeterli değil.
Saldır! Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ben Astaros'a zincirli değilim. O bana zincirli.
Durdurulamıyor.
Evet Balmont'cum, geliyorum.
Saldır! Anlaşıldı. Çalıya dikkat.
Yüzleş benimle. Kaçış yok.
Geri çekil.
Zincirlerimle kemiklerini kıracağım. Kaçış sonun geldi.
Ezip geçti.
Evet, bayağı da iyi öldürdüm.
Düşman katledildi.
Çok güzel. Estes bağlantıyı kurunca iyi oluyor. Lord doğdu diyor gençler.
Takımın bir kule yıktı. Lord'a saldır. Anlaşıldı. Saldır! Tamam. Lord'a saldır.
Aciz kadere zincirlenmiş olmaktansa bu zincirleri tercih ederim.
Düşman katledildi.
Gözüm sonun geldi. Yüzleş benimle.
Saldır!
Sonun geldi.
Düşman katledildi.
Evet. Bir ihtimal daha var. O da ölmek mi dersin? Phoveus.
Toplan! Anlaşıldı. Takım arkadaşın katledildi. Anlaşıldı.
Zincirlerini gevşetmemi ister misin Astaros?
Çok güzel.
Efsanevi! Saldır!
Sefer fena çektiler, öleceğimiz garantiydi.
Saldır! Buraya kadar.
Ama uzun sürdün be, hadi.
Henüz işim
Balmond ölme, geliyoruz karşım.
Lord'a saldır. Tamam.
Yalnız karakter sıçradığında fena sıçrıyor. Karakter çok fena.
Kaçış yok. Zincirlerim sonun geldi.
Bir düşmanı katlettin.
Yine öldüm ya, lanet olsun. Kim attı lan onu?
Anlaşıldı.
İki tane hıyar var.
2'de 2.
Eyvah.
Seri katil.
Ufak çaplı bir facia yaşandı.
Saldır.
Eyvah eyvah.
Henüz işim bitmedi.
Şuradan Lord getiriyorlar.
Geri çekil. Anlaşıldı.
Yüzleşmeliye. Kimse beni geçemez.
Geri çekil. 2'de 2 attı. Geri çekil. Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Neyse biz buna saplarız da. Arkası gelmezse çok iyi.
Tamam.
Sırf imparatorluğun şanı için.
Altında öndeyiz. Toplan. Üst kuleniz saldırı altında.
En kötü ihtimal bildiğiniz gibi altından geçeceğiz. Yapacak bir şey yok.
Toplan. Üst kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Ben ayakta olduğum sürece sınır asla düşmeyecek. Yüzleş benimle.
Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah.
Geri çekil.
Tüh.
Düşman katledildi.
Lan haritaya bakmadım. Nasıl cezalandırdılar bizi.
Düşman katledildi. 2'de 2. Buraya kadar. Saldır. Tamam.
Bir anlık hata takımı satmışız gibi oldu ya. Tüh. Üzüldüm.
Tamam. Düşman katledildi. Rakip katledildi.
Sınırdaki kardeşlerim beni çağırıyor.
Hem iyi hem çok güzel.
Düşman katledildi.
Hadi bakalım.
Rakip katledildi.
Artık indirme zamanı geldi, yeter lan. Bir geleyim oraya kadar, misillemeyi de açacağım. Açtım misillemeyi.
Seri katil. Bir düşmanı katletti.
Alın ulan. Alın.
Yüzleş benimle.
Seri katil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2.
Benim ölmem önemli değil. İndirin orayı.
Düşman 3'te 3 attı.
Arkadaş gene indiremedik ama uzadı ya. Sıçrama tekrar açılmadı. Açılsaydı orada ağzına burnuna kıracaktım ama.
Saldır. Anlaşıldı. Toplan. Tamam. Saldır. Geri çekil. Düşman 2'de 2 attı.
Estesi fena kıstırdı orada.
Sınırdaki kardeşlerim beni çağırıyor.
Geliyorum karşım.
Kaçış yok. Zincirlerini gevşetmemi ister misin Astaros? <laughs>
Altına mı döndürdük tekrar işi? Evet. Azıcık kafasına sıçrayınca yamuldu.
Zincirli değil, o bana zincirli.
Geri çekil.
Kaçış yok. Yüzleş benimle.
Düşman seri katile bağladı. Geri çekil.
Kaçış yok. Kaçış yok. Yüzleş benimle. Sonun geldi. Ecelinle yüzleş. Yüzleş benimle. Sonun geldi.
Yeter hadi artık yeter, öl daha.
Tamam.
Aciz kadere zincirlenmiş olmaktan
Düşman katledildi. Takım arkadaşını katledildi. Üst kulenin 2'de 2.
Kardeşlerimi bırakamam.
Reddet. Ne teslim olmasından bahsediyorsun ama uzun sürdü be. Kendiniz patlayacağınız bir de teslim ol diyor bize. Adama bak. Phoveus'la kazandık gençler. Uzman uçucu olmuşum. Yani bayağı güzel etkim oldu gibi maça ya. İyiydi. Görüşmek üzere.